Merhabalar Kalemşah T V izleyicileri. Kültür ve sanat turlarımıza devam ediyoruz. Şimdi neredeyiz? Ege'nin incisi İzmir'deyiz. Bugün konumuz sanatımızın güneşi Zeki Müren ve onun için yapılan bir program var. Biz program hakkında biraz görüş alacağız. Öncelikle bunun yönetmenliğini yapan değerli abimiz İsmail Gülnar'a bu konuyu soralım. Biz kendisini tanıyoruz. İsmail Gülnar kimdir? Önce bunun kendisini tanıyalım.
Evet. Ee, adım İsmail Gülnar. elli beş yıldır sanatla uğraşan bir yönetmenim. Şimdi e, çok çeşitli e, filmler çektik. Çok çeşitli konulara değindik. Fakat e, sanat güneşimiz Zeki Müren'in bir filmi çekilmedi. Yani belgesel tadında filmi çekilmedi. Fakat biz e, araştırdık, araştırdık, araştırdık. En iyi Zeki Müren'i kim tanır? En çok kiminle beraber yaşamıştır? Nerede yaşamıştır? Dostlukları hangi derecededir diyerekten e, araştırdığımızda karşıma çok değerli bir isim çıktı. Göksel'in Çakmak. Evet, Zeki Müren'in kadim dostu Göksel'in Çakmak çıktı. Bundan sonrasını Göksel'in Bey anlatsın. Buyurun hocam.
Evet, sanat güneşimizin en yakın, en can dostu, onun belki de kader arkadaşı Göksel'in abimiz. Bir de onu dinleyelim. Bakalım Göksel'in Çakmak kimmiş?
Efendim ben felsefe öğretmeniyim. En başta onu iftiharla söylüyorum.
Hı hı.
Ses sanatçısıyım, sunucuyum, tiyatro yönetmeni ve film oyuncusuyum aynı zamanda.
Hı hı.
İsmail Bey'in biraz evvel söyledikleri gibi yakın dostluğumuz yıllardan beri olan bir yönetmenimiz, sanatçımız. Dedi ki Zeki Müren'in filmi çekilmedi. Niye çekmeyelim? Olur dedik ve de belgesel tadında bir sinema filmi yapmaya karar verdik. Bodrum'dan başladık, İzmir'e getirdik. Değişik setlerde onun hayatını, yaşam şeklini, anılarını belgelerle, şahitlerle, konuklarla ifade etmeye çalıştık. Böylece umuyorum ki Türkiye'ye, Türk milletine kalıcı, sanat güneşimizle ilgili çok güzel bir filmi armağan etmiş olacağız. Böyle bir hikaye başladı.
Şimdi siz sanat güneşi yakından tanıyan bir insansınız. Zeki Müren kısaca nasıl biriydi?
Valla Zeki Müren sanat güneşimiz dediği gibi, herkesin söylediği gibi her yönüyle kişilik olarak, sanatçı olarak çok farklı çizgilerde olan, hep maksimumlarda, en üstlerde tutunan, yaşayan bir büyük sanatçıydı. Dolayısıyla özel hayatı da, iş hayatı, sahne hayatı da hep mükemmel olmaya çalışan bir süreçti. Yani mükemmel bir sanatçıydı.
Az önce bir sohbetimizde Zeki Müren'in sizin kollarınızda son nefesi verdiğini.
Evet.
Bu nasıl bir duygu abi ya?
Efendim çok ağır, çok acı bir olay. Ben bakın neredeyse otuz sene oldu.
Bizi izleyen değerli izleyicilerimize de buradan en başta sevgilerimizi iletiyoruz. Ama o geceyi ben her hatırladığımda o anı bir kez daha yaşıyorum. Çünkü daha evvel bir takım belgesellerde ve gazetelerde de yer aldı bu haberler yıllardır. E, gayet sağlıklı gelmişti Bodrum'dan Muazzez Ersoy'un arabasıyla program yapıp o programda kendisine bir mikrofon armağan edilecekti. Yıllar evvel ilk okuduğu programdaki mikrofonunu armağan edeceklerdi. Çok neşeli geldi, her şey çok güzel gitti. Ta ki o mikrofonu verinceye kadar ayakta uzun süre kalıp bir konuşma sürecinde fenalaştı ve çekim durduğu anda benim koluma girdi, beni makyaj odasına götürün dedi. O koridorda biraz sonra sağ bileğimi tutarak ayaklarının üzerine düştü ve maalesef son nefesini vermişti. Tabii ben günlerce gözümü kapadığımda uyumak için hep o anı yaşadım, o kabusu yaşadım, o kaosu yaşadım. Hala inanın bu kadar yıl olmasına karşın yine aynı acıyı, aynı üzüntüyü yine yaşıyorum. Hatta ertesi günü T R T'deki bir e, programa davet edilmiştim T R T bir'de. Bana sordu spiker, ne hissediyorsunuz diye. Sizin biraz evvel sorduğunuz gibi Türkiye büyük bir sanatçıyı, bense yakın bir dostumu kaybetmenin acısını yaşıyorum demiştim.
Efendim, yola çıkanlar yoldan gelenlere ışık olurmuş. Bizim sanat güneşimiz ardından gelen nice ışıklar barındırarak geride bırakmıştır. Şimdi o ışığı aydınlatmaya çalışan değerli oyuncularımız var bu projede yer alan. Şimdi onlardan bir tanesini de tanıyalım.
Ben Yasemin GÜLNAR, sinema sanatçısı ve tiyatro oyuncusuyum. Kamu yönetimi mezunuyum, yöneticiyim. Bu filme yaz döneminde başladık geçen sene. Çok güzel bir çalışma oldu. Göksenin Bey'in ben yeğenini canlandırıyorum. Ya çok büyük gurur ve onur verdi. İkimiz çok da uyumlu olduk.
Şimdi Yasemin Hanım, ilk bu proje hakkında teklif geldiğinde ne hissettin?
Çok heyecanlandım. ZEKİ MÜREN çok büyük bir değer. Onur verdi bana, gurur verdi. Çok güzel bir çalışma oldu. İnsa, İnşallah insanlar da beğenecek bu, bu çalışmamızı.
Şimdi ZEKİ MÜREN deyince akla türküleri, şarkıları, güzel eserleri geliyor. Tabii ışığın aydınlatılan diğer kısmı başka da devam ediyor. Başka ışıklarımız da var. Şimdi diğer oyuncumuz Ayşe Hanım'ı tanıyalım.
Ben Ayşe Türkan. bin dokuz yüz doksan yılında Bulgaristan'dan geldim. Zeki Müren'i görüyordum, duyuyordum, izliyordum. Beğendiğimiz sanatçılardan. Ama daha uzun bir zaman geçmeden vefat etti. Ben bu kadar tanıyabiliyorum. Yani müziklerini televizyonlarda, radyolarda duyaraktan yani. Çok değerli bir sanatçı benim için de.
Peki bu proje ilk size teklif edildiğinde ne hissettiniz?
E, çok memnunum tabii ki böyle güzel bir ekiple e, çalışmak, e, yani güzel işler yapabilmek, e, yani değerli geçmişte e, değerli sanatçılarımızı canlandırmak, onların hatırasını e, çok güzel bir şey. Çok memnunum, çok heyecanlıyım, çok memnunum. E, memnunum yani. Çok güzel.
Şimdi sayın yönetmenim, aynı zamanda bugün Gaziler Haftası ve Gaziler Günü'nü kutluyoruz. Kendisi de bir gazi, Kıbrıs gazisi değil mi hocam?
Kıbrıs Gazi, evet.
Bu proje şu anda ne durumda?
Proje bitti. Ama şimdi e, geçen sene Yasemin'in de dediği gibi zor şartlarda, hocamın da anlattığı gibi Bodrum'da çekimlere başladık, karar verdik. Ben hiçbir projemi yarım bırakmadım bugüne kadar ve bitirdim Allah'ın izniyle. Bir hafta önce proje bitti. Güzel bir çalışma oldu. Çünkü ekip arkadaşlarımız çok iyiydi. Çok uyumlu bir ekip arkadaşlarımız vardı. Başta Göksel'in Çakmak olmak üzere. Göksel'in Bey'in büyük manevi desteğini aldık. Her zaman yanımda oldu. Bütün filmlerimde yanımda oldu ve bundan sonra olmaya devam edecek. Hatta yeni projemiz var. Onu da e, sonra bir ara ben e, yeni bir röportajda anlatırım size. Büyük bir projeye giriyoruz Göksel'in Bey'le beraber. Ayşe Hanım dahil, Yasemin Hanım dahil. E, o da e, e, Türk milletinin kanayan bir yarası o proje. E, onu inşallah diğer röportajda anlatacağız. Film bitti. Mo, e, şu an montaj kısmındayız. yirmi dört Eylül e, tarihini isteyebilirsek Eylül kaçıncı yılı oluyor hocam vefatının? yirmi dokuzuncu yılı. Yetiştirmeye çalışıyoruz. İnşallah yetiştirip e, halka sunacağız. Emeği geçen herkese, başta Göksel'in Çakmak olmak üzere Yasemin Hanım, Ayşe Hanım, diğer oyuncularımız olmak üzere teşekkür ediyorum. Güzel oldu. Hem eğlenceli bir çekim yaptık, hem e, paşamıza yad ettik. Benim için en büyük paşa odur. Onun için e, güzel bir çalışma oldu kardeşim.
Peki Zeki Müren'i çekmek fikrini size kim verdi?
Zeki Müren'i çekmek e, fikrini kim verdi? Evet, tabii ki Göksel'in Çakmak verdi. Çünkü e, neden yapımcılar e, bir Zeki Müren'in hayatını, bir Zeki Müren'in anılarını çekmezler? Bir de bir de yirmi yılını Zeki Müren'in yanında geçirmiş kadim dostu Göksel'in Çakmak'ın içinde olduğu bir proje niye olmaz? Ama denediler, denediler, yapamadılar. Ama Göksel'in Çakmak yaparız dedi ve beraber filmi bitirdik. Çok güzel gidiyor. Bütün dostları galayı bekliyoruz. Gala tarihini yakında bildireceğiz inşallah. Şu an montaj durumundayız.
Yasemin Hanım, size özel bir soru soracağım. Kamera kayıt dediği anda o anki duygularınızda gerçekten o anı yaşıyor gibi oluyor musunuz?
Evet, yaşıyor gibi olduk. Çünkü birebir Göksel'in Bey'le birlikte olduğu için, kadim dostu olduğu için Zeki Müren.
Hı hı.
O yüzden evet, çok büyük bir heyecan yaşadık.
Sanki onun yerine koydunuz kendinizi.
Tabii ki, tabii ki özellikle müzeye gittiğimizde Zeki Müren'in o yaşadığı evi, mutfağı, odalarını tek tek gördük. Kullandığı takılar, elbiseler. O anı yaşadık, sanki onunla yaşıyormuş gibi olduk.
Ayşe Hanım, bu projede siz hangi rolde oynadınız?
E, Ben Zeki Müren'in hayranıydım, yakın bir komşusuydum. O rolüm oydu benim. Ben sonuna yetiştim. Zaten e, filmin sonuna yetiştim ben.
Peki o duygular gerçekten yaşamış gibi oldunuz mu?
Tabii ki. Ta- tabii ki her, yani ben kısa bir dönem görebildim Zeki Müren'i. Ama mü- müziklerini, şarkılarını sürekli dinliyordum. Tabii ki yaşamış gibi oluyor insan. Böyle güzel bir sanatçının, böyle güçlü sesi olan değerli bir sanatçının tabii ki yaşamış gibi oldum yani.
Evet, sanatımızın değerli ışıklarından Göksel abi, ardımızdan gelen nesillere tavsiye edeceğimiz bir şey var mı?
Buyurun efendim. Tabii ki var. Bir kere biliyorsunuz kalıcı olmak çok önemli. Ki Batılılar klasik kelimesini kullanırlar. Modası hiçbir zaman geçmeyen, her daim olan evrensel, internasyonel anlamına gelen bir kelimedir anlamı. Zeki Müren de Türk sanat müziğinin klasikleri arasındadır. Bir ekol yaratmıştır, sahnelere yenilikler getirmiştir. Filmleriyle, şiirleriyle, desenleriyle, çünkü biliyoruz ki e, desenatör olduğunu, Güzel Sanatlar Akademisi mezunu, desen ve iç mimari bölümünden, dolayısıyla çok yönlü bir güneş olduğu için e, onun değerini, kalıcılığını millete ve geleceğe intikalini sağlamak için bu bir film bir fırsattı. Zannediyorum bu fırsatı yakalamış olduk.
Bu güzel söyleşi için öncelikle ev sahibimiz İsmail Gülnar'a, değerli abimiz sanat güneşimizin en yakın kader arkadaşı Göksel abime ve değerli sana, oyuncularımıza teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Buraya kadar geldiniz
İnşallah
Teşekkür ediyoruz.
bizimle.
ilerleyen programlarda başka güzel kültür sohbetleri buluşmak üzere. Hoşça ve dostça kalın. Burdurlu Şair Hüseyin Yıldız YouTube kanalından bizleri takip etmeyi unutmayın efendim.